Abi bir sevgili olduğunu düşün.
He.
Tamam, ayrılıyor bunlar. Bir erkek,
Şey mi çıkıyor? Sarı mikrofona mı?
Bir erkek geri dönüyorsa niçin geri dönüyordur?
Sevdiği için. Sevdiği için, vazgeçemediği içindir.
Bıyıkların çok güzel abi.
E ben de güzelim bak.
Bir erkek geri dönüyorsa niçin geri dönüyordur?
Yeni birini bulamamıştır, o yüzden dönüyordur. Başka anca bu beni kabul eder deyip dönüyordur.
Daha iyisini bulamadığı için.
Çevrede nasıl anlatayım? Daha iyi seçenekler bulamamıştır. Yalnız kalmıştır, kimsesiz kalmıştır ya da kürkçü dükkan dediğimiz muhabbet.
Döndünüz mü efendim hiç?
Evet. Yani çünkü kimse kalmadı etrafımda. Dedi ki bari ona döneyim. Böyle bir muhabbet oldu. Döndüm ben de.
Kullanmak için. Ne bileyim. <laughs>
Belki pişman olmuştur. Daha iyisini bulamamıştır.
Bir erkek geri dönüyorsa niçin geri dönüyordur?
Ya o kız sevdiği için ya da işini görmek için. Kızda eğer oynaklık varsa, dört yıllık bir sevgilim vardı. dört yılın sonunda gitti, başka biriyle birlikte oldu. Buradan ona sesleniyorum. Hayatımda onun gibi, hayatımda onun gibi kahpe bir insan görmedim.
Bilgim yok. Benden daha iyisini bulamadığı için. <laughs> Mantık bence.
Eskisi, eski sevgilisinden daha iyisini bulamadığı içindir yani. Benden daha iyisini bulamadığı için dönüyordur. Yani beyni aklı yerine gelmiştir yani. Başka bir açıklaması yok. Erkekler böyle zaten. Gittikten sonra değerini anlarlar yani, bu kadar. Yeni ayrıldık abi daha.
Bir erkek bir kadına tekrardan geri dönüyorsa ne için geri dönüyordur?
İhtiyaç. Sadece ihtiyaç. Her türlü ihtiyaç olabilir. Cinsel olsun, duygusal boşluk olsun.
Bir erkek e, geri dönüyorsa ne için geri dönüyordur?
Dönmüyorlar. Başka birini bulamadığı için.
Size dönmedi herhalde.
Dönmedi. <laughs> Hayır, dönmesin. Kendi kaybediyor.
Bir erkek geri dönüyorsa ne için dönüyordur?
İntikam.
Bir erkek geri dönüyorsa niçin geri dönüyordur?
Cüzdanını unutmuştur.
Ya ya parası içindir ya da o kız gittiği yerde mutlu olmadığı içindir. Erkek mi dönüyor, kız mı dönüyor?
Bence daha önce ben e, sevdiğim kızdan ayrıldıktan sonra tekrar döndüm. Çünkü gerçekten sevdikten sonra kızın o hatasına kabullenip tekrar döneceğine inandığım için ben tekrar onu e, kabul etmiştim. Ama tekrar beni bıraktı.
Ee, kesinlikle ya sevdiği içindir ya da farklı işler. Artı on sekiz. Yani iki yüz elli gram için falan.
Peki siz daha önce döndünüz mü?
Ee, ben sadece sevdiğim için döndüm.
Bir erkek geri dönüyorsa niçin geri dönüyordur?
Başka kız bulamamıştır ya da benim gibi seveni bulamamıştır. Benim gibisini bulamamıştır.
Unutamadığı için geri dönüyordur. Çok sevdiği için geri dönüyordur. Kıyamadığı için geri dönüyordur.
Siz efendim?
Ben evet. Dönmeye çalıştım, izin vermedi. İstemedi beni. Çok dönmeye çalıştım yani kaç yıldır ortaokuldan beri. Bunu görürse yine dönmez çünkü biliyorum istemiyor beni. Ama görürse, mesaj atarsa çok sevinirim. Dünyalar benim olur.
Parası için dönüyordur. Başka hiçbir şey için değil bence.
Muhtaç kalmıştır o yüzden. Her şeyine. Başka yerde bulamamıştır başka bir kız. O yüzden yüz vermemiştir kızına.
Sana kaldığı için bence.
Yani gittiği yerde seni bulamadığı için geri döner bence. E, sende olan şeyi başkasında bulamadığı için olabilir.
Başka kız bulamamıştır. Hani at gibi giden it gibi dönüyor. Klasik işte.
Yeni dönüyorsa sevdiğinden dolayı ya.
Sevdiği dolayı.
Sevdiğinden mi? Duygusal olabilir. Duygu, özlemi.
Özlemiş ya. Tabii.
Alışkanlık haline getirilmiş olan bir şeydir. Almanya'dan gelmeyiz, izine geldik buraya çekmeceye.
Bence yani onu sevmediğin bir daha geri gelme, e, gidemezsin.
Gidecek başka yer bulamamış ki geri dönüyor. At gibi de giden it gibi geri dönüyor.
Ne için dönüyordur?
Ya vazgeçememiştir ya da gidecek başka birini bulamamıştır. Ya seviyordur ya da başka birini bulamamıştır, o yüzden.
Peki başına geldi mi?
Hayır. Geldi.
Gitme buradan, sen olmadan.
Sevdiği için dönerdir. Ya da başkasını sevemediği için. Tabii alışkanlık.
Veya ona olan hasretinden. Mesela e, bir diğer şey olarak bilmiyorum, özleminden de olabilir, aşkından da olabilir.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok konuşulan mikrofonu.